Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte TSB nasıl oynanır? Evet, ilk önce yapmanız gerekenler. Yanınıza bir tane arkadaşımızı alıyoruz. En kötü oynadığımız karakteri seçiyoruz. Benimki arkadaşım, ellemez misin? Geç artık. 2. Tamam. En kötü oynadığımız karaktere geçiyoruz ilk önce. Sonra yapmanız gerekenler, bir adet rakip bulun. Bu rakibe deş atın. Ona deyin ki beni döv. Yanına gelin ve mal mal bekleyin. Eğer bir şey yapmazsa gel bakalım. Evet, yapmamız gerekenler bu kadar. Çok basit. Böyle çatır çutur combo yiyoruz. Combo atmak yani. Evet, böyle canımızı azaltıyoruz. Eğer kızarsak 1, 2, 3, ha, bak böyle olmuyor. Kardeş. Mal mal böyle, hatta ağacın yanında bekleyelim, bize combo atsın. Evet, şöyle. Şimdi ağacın yanında bekliyoruz. O da bize 4 defa yumruk atıp deş atıyor. Biz de mal mal geliyoruz. Evet, bizim arkadaş daha da malmış. Biz de bakalım Saitama iyi miymiş? Hem de hiç değilmiş. Evet, değilmiş. Gel beni döv. Sonra döv beni. Kardeş sen işte Ha ha ha. Bam, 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 bam. Abi döv artık beni, döv. Ama dayak yemeden dayak.
Ya sen beni döveceksin. Evet. Şimdi arkadaşa troll çekeceğiz. Arkadaşa troll çekeceğiz. Gel bakalım. Şimdi gideceğim. Ondan ultimi doldurup arkasından mükemmel bir ulti atacağım.
Benim ultim dolmuş mu bakar mısın?
Şimdi bekle.
Ne?
Lan dur dur.
Neredesin?
Gel lan. Neyin çeksem ne yapabilirsin ki? Gel bakalım. Neredesin?
Menü mü çekeceğim?
Aynen ben çekeceğim. Gel bakalım. Çekecekle döveceğim seni. Gel bakalım. Hiç gözükmüyor. Şimdi. Sen ondan nasıl korkuyorsun? Lan. Ya dişin. Neyse. Bu kadar dayak yediğimiz yeter. Şimdi çıkıp public server'da dayak yiyelim. Şimdi dayak yemek zaman.
Gerizekalı. Neden bir şekilde? Beni ya abi sen çok bu şekilde insanların yanına mal mal dolaşarak geri zekalı hareketler yaparak böylelikle dayak yiyebilirsiniz. Bak adamın üstüne dash attım gidiyor. Güzel. Vursana. Abi. Yok abi. 20 derece. Sen vur. Ha sen. Ben de bunlardan dayak yiyebiliriz. Yiyebiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer TSB'de nasıl kill çalarız videosunu izliyorsanız 10 like atın. Hadi bay bay. Bye bye.